Smoke geldi buraya. C.
Geliyorum. Bakıyordum da. Helal.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Sağda.
Çok iyiyiz.
Ölmeyin babalıklar.
Neresi beyler?
C ultim gelsin ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Sol üstünde var ha kutuda. Fate.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Yalnız iyi kazanıyoruz ha. Maşallah nazar değmesin.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Evet evet evet.
Ah be. Bu saatten sonra oynayamam ki ben bu silahla.
Biri gitti.
İyi.
Oyuncu.
Güzel.
Görüşürüz.
Kaç kaç sevdim.
Üç.
Ya.
C yok.
Ent diyelim. Ama adamın operatörle oynadığı yere bak ya. Karşı chamber'da arkaya trap atmak yerine gidip smoke'un içine site atıyor, şaka gibi.
Lan vur.
Helal.
Helal lan sana.
Helal. Çok iyi. Adam hala operatör çekiyor.
Aklım çıktı ya. Yo yo A değil A değil B B B. Oyun B oyun B.
Burası.
Infolar bayağı iyi ama beğendim.
Biri burada.
Yavaş. Silah.
O P.
N T.
Enti enti.
Smoke tara anca evladı ya.
Bence öyleyim. C boş şu an.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana.
Bana eğim koyar mı?
Jett önünde.
<laughs> Of, o kadar eminim ki.
Jett sen kız mısın?
Sabahtan beri konuşuyorum ya.
Ben seni erkek sandım.
Allah Allah.
Konuşuyorsun da erkek gibi sesi geldi.
Emin değilim ya.
Bu ne ya?
Ya bu ne abi?
Smoke bekleyeceğim. Var smoke için.
Spike yerleştirildi.
Ay.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Hiç var ya.
Çöz.
Kör kör.
Köş.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Smoke atsana.
Bir düşman kaldı.
Çözdü.
Hiçbir şey duymuyorum şu an.
Ayakta kalan son.
Smoke'tan öldüm.
Senin için öldü Jett.
Helal sana ya.
Bravo lan sana. Vallahi oynuyorsun abi oyunu.
Ben Jett'ten istiyorum.
Benden ne istiyorsun?
En sağlam.
<laughs>
seksen yedi.
Orada ben pikleyeyim.
Dolduruyorum.
Sol. İki kişi çıktılar ya.
Ya bu ne abi ya?
O zaman
Ayakta kalan son oyuncu.
Dönemedim.
Oley. Bir one tap yesin gelsin. Yemedi. Oh! Arkanızdan geliyor. Sage beni kaldırır mısın ya?
Nasıl?
İyisin. Girdim senle.
Yardım yardım.
Sağdan çıkar Jett'e.
O diğeri nerede?
Arka geliyor.
Bir düşman kaldı.
Galiba. Değilmiş.
Helal.
Helal. Orada main'de bilerek bekledim ya. Ayak sesi kasıyordum. Timingle bir anda çıktım. Site arkası.
Ben.
Öldüm. Öldüm.
Orası
Ayakta kalan son.
Artık ya.
Ben giremem ya. Kimse yok yanımda. Tek başıma girmeyeceğim. Herkes pencerede. Vurdum.
Hadi. Ah be.
Vuramıyorum.
Ayakta kalan
<laughs> Vuramıyorum. Ente ente.
Madem oynamak istiyor.
Sen benim va- Vandal'la oyna ya.
Helal.
Bir düşman kaldı.
İyisin.
Helal.
Helal.
Ben C'den orb alacağım.
Versene geri. Oy, ne diyorsun?
O P'm var benim, dönün. Heaven var bir tane.
Fade de burada. Biri sağ, biri sol.
Bir düşman kaldı.
Helal.